Merhaba arkadaşlar. Bugün size Wondershare Filmora'da basit bir oyun editi, yani CSGO editi gibi bir şey göstereceğim. Ve Filmora hakkında birkaç bilgi, bilinmeyen şeyler, belki çoğu herkesin bildiğidir. Öncelikle ben Filmora'yı 9.1 sürümü kullanıyorum. Çünkü 9.3'te 5'te bazen sıkıntı çıkarabiliyor crack yaptığınız zaman. O yüzden 9.1 kullanıyorum. 9.5'in mesela özellikleri daha gelişim. Mesela şurada bir şey keseceğiniz zaman Filmora 5'te şuraya bir buton koymuşlar. Bastığınız zaman kesiyor ama burada ya buna basmanız gerekiyor ya da CTRL B yapmanız gerekiyor. Ya fazla bir aralarında çok fazla fark yok. Tek farkı 9.5'e daha fazla efekt falan yüklenebiliyor. Bende 355 tane efekt var. 703 tane element var. 281 tane geçiş var. 530 tane yazı var. Sesler falan filan işte öyle bulunuyor. Ama 9.5'te mesela bazen bu bazı efektleri almıyor. Kullanamıyorsunuz. O yüzden yüksek sürümlerde crack yapmak daha iyi. Ama en basiti, en kullanışlısı 9.1 falan. 1.3 o gibi. Şimdi geçelim editimize. Medyaya geldiğiniz zaman buraya çift tıkladığınızda buradan görüntülerinizi, malzemelerinizi ekleyebiliyorsunuz. Ben videolarımı getirmiştim. Şuradan müziğimizi de aktaralım. Şöyle aktardık. Benim size tavsiyem, eğer bir oyun editi falan yapacaksanız önce ana temanız olacak. Ana temaya sen müziği koyacaksan müziği alta koyacaksın. Müziğe göre videoyu uyarlayacaksın. Ama amacın senin oynayışını göstermekse müziğin hiçbir önemi yok. Sen sadece oynanışının görüneceği yerleri keseceksin. Müzik altta öyle oynayacak. Boş durmasın diye yani müzik. Çok boş durursa CSGO'da zaten çoğu yerlerde genelde ses olmadığı için video boş olur. O yüzden bu ikisinden birini seçmeniz gerekiyor. Farklı bir yöntem yok. Söyleyeyim şimdiden. Ben iki tane müzik indirmiştim. Biri Get Hasan'ın remix'i.
Trapping out the bando.
Bir de şu vardı.
Şimdi biz baştan introdan başlayalım. Ya ben öyle yapıyorum çünkü benim introm fazla bir şey <laughs> olmadığı için yazı koyuyorum öyle. Şimdi önce bir ilk vuruşu belirleyelim. Şunu bir getirelim. Ama şimdi böyle devam edecek. Ama bizim kesmemiz gereken yerler var. Şimdi ben şurada videoyu bir kessem. Şuradan itibaren CTRL V yaptım. Kestim. Müziği koymadım daha. Hangi müziği koyacağımı belirlemedim. Ondan sonra yazıya geçelim. Ben kendime her zaman için düz yazı yapıyorum. Çünkü diğerlerinin bütün hepsi efektli oluyor. Bir kez düz yazı yapıyorum. Böyle geliyor. Hiçbir şey yok. Dümdüz geliyor. Hiçbir şey, efekt falan yok. Çoğu hepsinde var olduğu için ben bir tane kendime yapıyorum en baştan. Öyle devam ediyorum. Şimdi düz yazı ekledik buraya. Yazımızı yazıyoruz. İşte bak mesela Wondershare'in 3'ünde veya 5'inde falan şeyler var. Çift tıkladığınız zaman yön tuşlarıyla sağa sola oynattığınız zaman imleç oynuyor. Ama bunda direkt şeye gidiyor. Alt tarafa gidiyor. O yüzden şuradan oynamanız gerekiyor bununla. Böyle sileceksiniz. Şuraya yazalım kanalımızın adını. ARK CS yazalım. Sonra yani çok basit şeyler yapacaksanız şuradan ayarlayabilirsiniz her şeyini. Aa dur. Şunu şey yaptık. Heh. Her şeyini ayarlayabilirsiniz şuradan. Ama benim size tavsiyem Advanced deyin. Buradan istediğiniz şekilde oynayın kendisiyle. Çok daha olaya hakim olursunuz. Şöyle bir bakalım. Öncelikle animasyonumuzu belirleyelim. Ben burada flip kullanmıştım önceki videomda. Burada da aynısını kullanacağım. Bakalım nasıl geliyor. Dur, efekti almadı. Aa, dur. Heh. Şöyle bakalım. Geldi. Böyle geri gitti. Yani spin 2 de olabilir. Spin 3 de. 3 olsun. Aşağıdan gelsin. Yukarıya doğru gitsin. Tamamdır. Spin 2 yaptık. Customize. Şimdi yazımızın rengi ne olacak? Şimdi bir videoda etraf biraz daha karanlıktı. Yani renkleri de ona göre ayarlamak gerekiyor ki etkili olsun. Biraz koyu, yok çok koyu değil de. Şunun gibi bir şey. Ondan sonra bir kendimize efekt belirleyelim. Hangisini kullanalım? Burada 3D'ye benzer efektler, yani şunun gibiler falan güzel duruyor.
Ondan sonrasında text border ekleyebilirsiniz. Onu da şu renk yapmayalım. Dur. Bunu o zaman siyah yapalım biz. Bir saniye. Ha, bu iç rengi. Şunu mavi olsun. Opasitesini kısalım biraz. Blur fazla oynuyor. Size çok büyük. Kısalım. Text shadow. Şimdi şuradan ya elinizden geldiğince bütün hepsiyle oynayın. Ya ben şahsen hiçbir eğitim falan video izlemedim. Wondershare'e başladım başlayalı. Bütün her şeyini kendim öğrendim. Böyle kurcalayarak, başka şeyler yaparak falan. Her şeyi böyle öğrenilecek zaten. Şimdi şunu kapatsak. ARK cs. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ya blur fazla olmasın ya. Şöyle yarısında gelsin. İyidir bu. Şöyle şey mi yapalım? Heh. Şuradan bir yazı stili de seçelim kendimize. Şu an önceki yazı stilimi unuttum. <laughs> Bakamıyorum o yüzden. Heh, işte buydu. Tamamdır. Orası biraz daha karanlık mıydı ya? Karanlıksa çünkü şöyle bir şey kullanacağım. Böyle bir şey iyidir. Çünkü bunun içi bir de siyah var. Mor da yapabiliriz kendimize. Ama bence mavi olması daha iyidir. Çok iyi hatta. Şöyle biraz daha kısalım. Tekrar bakalım. Geliyor yazımız. Ondan sonra gidiyor. Okey dedik. Şu an yazımız bu şekilde. Şöyle yazımız videonun üstünden başlayacak. Biraz daha karanlık. O yüzden yazı pek belli olmuyor. O yüzden genelde yaptığım şey olarak efektlerde favori eklemiş miyim? Eklememişim ya. Şuralarda blur efektlerimiz. Şuradan blur'a basalım. Bakalım. Bu değil. Bu da değil. Gelelim aşağıya. Bunlar hiçbiri değil.
Başka ne olabilir? Sildik bunu. Yani çok şey efektler var. Ha, bu olur mesela. Karıncalaştırmış. Ne diyor? Ha. Connect. Bir saniye. Burada bize söylediği şey internet bağlantısı olması gerekiyor. Ben genelde yaparken internet bağlantısını kesiyorum. Şöyle, çünkü bu efektler crack olduğu için internet bağlı olduğu zaman sizin Wondershare hesabınızdan diğer efektleri yüklüyor. Bu sizin crack yapıp indirdiğiniz efektlerin hepsini siliyor. O yüzden kullanamıyorsunuz onları. İnterneti bağladığınız zaman login diyecek. Buradan herhangi bir hesap, yani illa şeyde gidin bir Wondershare'den kurun. Hesabımızı da bağladık. Şimdi kullanabiliriz her şeyi. Bakın yazımız hala pek net değil. O yüzden tekrar basıyoruz buraya. Advanced'a tekrar giriyoruz. Buradan yazımızı seçiyoruz. Şuradan opasitesini biraz arttırarak yazıyı belirginleştirebiliriz. Ya da şunu biraz daha koyu yaparak, ne bileyim, blur eklemiştik. Bunun da blur'u varmış. Böyle kalsın o zaman. Size boyutunu arttırırsak kötü oluyor. Böyle değil ama mavi biraz daha renk katıyor. Güzel. Böyle kalsın o zaman. Shadow gölge ekleyelim mi? Böyle daha güzel bir şey kattı bize. Çok iyi. Tamamdır. Böyle kalsın o zaman. Heh. Şu an biraz daha belirgin. Sonra buraya geliyoruz. Bu arkadaşımızın şu çok nokta yoğunluğu, şu da alfası. Fazla görünürlük yani. Kısalım. Nokta yoğunluğunu arttırırsak çok bozulur. Biraz daha kısalım bunu da. Şöyle olsun. Çıkaralım. OK dedik. Şimdi şuradan transition basit fade efektimizi atalım buraya. Şimdi yapmamız gereken şu. Yazıyı biraz ileriye alıyoruz. Çünkü fade bozuyor işi. Ya da yapmanız gereken şey şu. Aslında olmaz. Şöyle biraz daha geri alalım. Çünkü yazıya da fade atarsanız yazının gelişi görünmeyecektir. O yüzden biz şöyle yapalım.
Buradan istediğiniz gibi uzatıp kısaltabilirsiniz. Efektler sonsuz oluyor genelde. Ama bazıları giriş ve sonuç efektleri olanlarda uzatma yok. Tekrar kopyalayıp yapıştırarak yapabilirsiniz onları. Şöyle devam ettik. Yazımız geldi. Geri gitti.
Okay, look at me.
Tamamdır. Şimdi girişimiz hemen hemen olmuş gibi. Sonra müziğimizi ekleyelim. Biraz daha başında ne var müziğin görmemiz gerekiyor. Hatta bir bakalım şuraya. Şunu biraz keselim. Biraz daha yaratıcılık katsın videoya. Tam bas vurduğu zaman yazı gelsin. Şöyle.
Okay, look at me.
Biraz daha güzel oldu.
What the fuck?
Sonra hemen keselim. Videolarda boş olan yerleri fazla uzatmamaya çalışın. Çünkü sıkıcı olabiliyor bazen. Hani vuruş bitiyor, müzik devam ediyor. Sadece bir vuruşu uyarlamak için videonun bütün hepsinde aynı şeyi kullanıyor bazı yapan kişiler. Yani fazla uzatmamaya çalışın. O anı gösterin, ondan sonrasını geçin. Sonra devam edelim. Bunu bizim patlama yerine kullanabiliriz. Burada zoomsuz vuruyor da. Bu da değil. Şuradan güzel bir şeyler bulabileceğiz mi? İyi. O zaman alalım bunu. Neredeydi o? Ha, şu. Aldık bunu da. Şuradan keselim. Sildik. Bitirdik buraya.
Ve ben söylemeyi unuttum size. CSGO'da mesela bakıyorsunuz görüntü kalitesi bu şekilde. Böyle sinematik, ne bileyim bir renk dolgunlaştırıcı, onun gibi efektler var. Onları kullanırsanız çok daha iyi olur. Hatta videonun bir üst kısmı için hemen bu efekti kullanın. Uzatın böyle sonsuz istediğiniz şekilde, bakın böyle olacak. Video böyle görünüyor. Renkler çok doygun oluyor. Bu da bizim için kötü. O yüzden biraz kısıyoruz bunu. Şöyle şu şekilde bakın. Buradan şöyle geliyor. Renkler daha dolgun oluyor. Şu bizim için yeterli. Bakın video daha da güzel oldu. Devam edelim. Hatta şöyle bir slow motion da yapalım. Tam vurduğu yerden kesiyoruz. Bıçağı çekiş anına kadar slow motion yapalım. Burayı seçtik. Şurada bir speed denilen yer var. Buna bastık. Slow 1.5x yavaşlat. Burada bir şey yok. Şurada hemen şunu kesebiliriz. Silelim. Sonra o neredeydi? Heh, burada galiba. Evet. Şunu alalım. Bu muydu? Evet, burası. Şuradan bir keselim. Getirdik buraya.
Trapping out the bando.
Şimdi burada müzik patladığına göre bizim buraya bunu getirip şu şekilde koyacağız. Bu arasına da bir iki şey ekleyeceğiz. Burada da vurmuş bir şeyler ama her neyse. Şuradan şunu bir keselim. Şunu alalım buraya.
Hatta biraz daha uğraşmak için Transition'dan 3D Ripple Dissolve de olabilir. Devam edelim. Blur'lar pek sevmiyorum. Lifestyle. Şöyle. Neredeydi ya onlar? Bir saniye. Heh, buldum. Ben genellikle bunları kullanıyorum. Çoğu videolarımın hepsinde var zaten, görmüşsünüz.
What the fuck?
Şöyle bir geçiş. Çok iyi. Kullanışlı. Her yerde kullanabiliyorsunuz. Sonrasında vuruş. Sonra tekrar buraya geçiyor. Burada kullanamayız zaten, en başında geliyor. O yüzden devam ediyor.
Trapping out the bando.
Şuraya hemen küçük bir saniye. Şurada eklemiştik. Burada var mı? Evet. Şuradan alalım hatta, biraz daha video uzun görünsün. Şuradan da keselim. Şöyle sildik. Aldık parçamızı. Oba. Cuk oturuyor. Arkadan şöyle bir silelim. Of. Bende de ne göz var ya.
Trapping out the bando.
Gördüğünüz gibi müzik oturdu. Şimdi buranın biraz daha gelişmiş yapalım. Buraya da bir geçiş koyalım. Şuradan şuraya. Sonra buradan da buraya. Biraz daha kısabilirsiniz. Şöyle kıstığınız zaman videonun uzunluğunu, efektin uzunluğunu çok daha hızlı görünecektir. Şöyle.
Trapping out the bando.
Vuruyor buradan. Şuradan kesiyoruz. Şuradan bir slow motion yapalım bunu. Slow dedik. 1.5x yaptık.
Trapping out the bando.
Göründüğü üzere hatta bir şey de koyabiliriz. Göstereyim size onu da. Ben favorileri eklemişimdir galiba. Eklememişim. Ha yok, efekteydi onlar. Favori, evet. Kaos efekti. Sağa sola sarsma. Şöyle. Bunun da uzunluğunu kıstığınız zaman hepsini çok hızlı bir şekilde göstereceği için siz fazla görmüyorsunuz. O yüzden çok güzel bir şekilde görünüyor. Hafif sarsılma şeklinde. Bunu en başa koyalım. Vurduğu ana. Şöyle. Hatta bazen red, green, blue dediğimiz, yani şu sarsma olayında bakın. Şu renkler geliyor. Onlar red, green, blue olayı. Şuradan alfasını kıstığımız zaman frequency red, green, blue olmadığı anda hiç göstermez o renkleri. Sadece sarsar. Daha iyi olur. Böyle kullanalım. Daha iyi oldu. O yüzden şöyle bir tekrar bakalım en baştan.
Go back on me.
What the fuck?
Nice.
Trapping out the bando.
Yani yapabileceğiniz basit, etkili, güzel programlardan bir tanesi. Hatta şuraya bir bakayım daha neler kullanabiliriz. Ben şeyler eklememişim. Normalde ben burada kullanıyordum. Mermi efekti, ateş efekti falan. Eğer bu videoda yapacağınız yorum, like'lar ona göre Wondershare dersleri devam edebilir. Sorduğunuz şeye göre ben videosunu çekerim. İstediğinizi sorabilirsiniz orada. Şöyle paketlerden, hatta zaten bu Wondershare'i çok beğenirseniz sizin için efekt paketlerini de paylaşabilirim. Bu efekt paketleri çok pahalı paketler. Filmora'nın kendi paketleri, satıyorlar bunları. Daha doğrusu satmıyorlar, kiralıyorlar. O yüzden çok kullanışlı oluyor çoğu. Mesela şöyle efektler oluyor bazen. Yani küçültüp şey olarak kullanabiliyorsunuz.
Şöyle bakalım. Mesela şöyle bir artı koymuşlar. Geliyor. Şunun gibi şeyler. Böyle küçük küçük ama etkili şeyler var. Bütün hepsinde. Mesela kan efekti de var. Şöyle bir şey. Bu kanın bütün efektlerini indirmiştim ben. Ama şu an burada çoğu yok. Çünkü hepsini indirmeyi unutmuşum. Bazen gidiyor. O yüzden. Şuraya ne yapabiliriz başka? Ona bakıyorum. Yani bir de çok fazla efekte boğarsak da video kalitesiz olur. Hatta hafif bir şey yapalım. Şöyle bir, neredeydi o video? Başta mıydı? Evet. Şuraya bir koyalım bunu. Düşündü. Harekete geçti ondan sonra. Şurayı silelim. Biraz daha etkili oldu. Yani bazen funny moments'lar yapıyorum. Onlarda kullanılan şeylerin çoğu bunlar yani. Ne bileyim, şunu kullanmayı düşünmüştüm. Bir de bu yani tek başına böyle değil. Bunun hazırı da var. Komple yapılmış olanı. Yazı olarak falan. Onları da kullanıyorum. Yani Filmora'da yapabileceğiniz şeylerin sınırı yok. Fakat şöyle Filmora size verdiği efektlerde oynamanıza izin vermiyor. Mesela şöyle bir efekt yapmışlar, You Lost diye. Şuraya atıyorsunuz mesela. Geldik buraya. Oynama dedik. Sadece üzerindeki yazıyla oynayabiliyorsunuz. Yani sadece siz yazıya hükmediyorsunuz. Ama Premiere'de veya After Effects gibi olsun. After Effects zaten daha ileri düzey. Onlarda videoya, sese, yani verilen efektlerin her şeyine hakim oluyorsunuz. Yani kontrol ya da düzenleme falan yapabiliyorsunuz. After Effects'te daha ileri düzey olduğu için yapılabilir. Fakat Filmora'da her şey hazır. Yani çok hızlı bir şekilde yapabileceğiniz için. Mesela 50 saniye, yani 40-50 saniye olmuş burası. Şuradan kesip sonra da bir outro koyduğunuz zaman 40-50 saniye olacaktır. Yani bir dakikalık videoyu yapmış olduk şu an. Yani her şey hazır olduğu için, yani zamanınız yoksa, yani pek fazla uğraşamıyorsanız Filmora kullanmanızı tavsiye ederim. Hem hızlı hem de pratik olarak çok iyi bir program.
Yani her şeyi bildiğiniz zaman ne yapacağınızı da önceden bildiğiniz için çok daha hızlı yaparsınız. Vaktinizi de almaz. Çok fazla zaman da harcamazsınız. Yani çok iyi bir şey. O yüzden bunları göstermek istedim size. Videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla Wondershare Filmora videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.